Türkiye'deki sahaların durumu ortada. Futbolcular sakatlanıyor. Nitekim en son Onur ayağından sakatlandı. Zemin yüzünden çocuk pozisyon alırken sakatlandı. Dizinde yırtık var. altı ay yok. Yani yazık günah değil mi? O çocuk bu işten ekmek yiyor. Nitekim kaleci, kalecilerin toparlanması daha zor oluyor. Ama kendi altı ay sakatlık. Niye? Statların zemini güzel değil diye. E peki federasyon başkanına soruyorsun. Bu zeminler ne olacak? Federasyon başkanı diyor ki bu iş bizim dahilimizde değil. Futbol kulüpleri. E tamam doğru, futbol kulüpleri ama sen bu işi çözmek için bir şey yaptın mı? Ya dedin mi futbol kulüplerine kardeşim bu iş futbolcunun sağlığını tehlikeye atıyor. Ülkedeki futbol güzel oynanmıyor. Saha her şey, saha futbolun her şeyidir. E biz bu işi çözelim. Ben sizin statlarınızı yaptıracağım. Parasını da sizden keseceğim veya statları zemini düzgün olmayanlar bu statlarda futbol oynayamaz diye yaptırım getirdin mi? Yok. E ne yaptın? Sen işin kolay ne? E ben karışmıyorum. Futbol kulübünün sorumluluğunda. E biz gidip Tarım Köy İşleri Bakanlığı'na mı anlatalım derdimiz? Yani gelin zeminleri Tarım Köy İşleri Bakanlığı'na mı diyelim? Allah aşkına şu futbol statlarının zeminlerini düzeltin. Federasyon topun altına girmiyor. Futbol kulüpleri de giriyor. Kim girecek? E sen yaptırımını yap. Türkiye Futbol Federasyonu'sun. Yetkin var. Yaptırtmak zorundasın. Ben karışmam diyorsun. Hangisine karışıyorsun? Karıştığın şeyler de ortada yani.